Kader ne demektir? Yani bunun sözlük anlamı nedir? Istılahı manada karşılığı nedir?
Evet.
Ne manaya geliyor?
Evet. Kader kelime olarak ölçme, takdir etme, biçime koyma, şekillendirme gibi manalara geliyor.
Evet.
Yani plan, program, takdir, ölçü, hesap, bütün bu gibi kelimelerin ortak noktasında kader vardır, takdir etme vardır. Arapçada kadera, takdir etti, hisselere ayırdı ve herkese payını bölüştürdü manasına gelirken, bir de aynı kelimenin güç yetirdi, muktedir oldu gibi manaları da var.
Kadir.
Evet. Yani kadir ve kader zaten aynı kökten geliyor. Dolayısıyla birisi ismi fail diyelim mesela.
Hmm.
Birisi de diyelim mesela bir şey, e, yani bir normal işte bu kelimelerin Arapça karşılığı diyelim. Herkese payını bölüştürdüğü manasına ayrıca gelirken bir de aynı kelimenin aynı kelimenin az önce dediğimiz gibi güç yetirdi, muktedir olduğu gibi manaları var. Kelime tef'il babına nakledilince kaddera olur ki o zaman manası hükmetti, hükmünü icra etti anlamına gelir.
Hmm.
Demek ki bir, gücü yetmek, muktedir olmak, ondan sonra kaddera tef'il babından olunca hükmünü icra etti. Bu artık biraz da kazaya girecek.
Hmm.
Ee, ölçmek, takdir etmek, planlamak, programlamak gibi bu gibi manaların hepsinin ortak noktasında kader var. Kader kelimesi, yani Türkçe'de biz yine kader kullanıyoruz ama Arapça. Fakat bizde onun bozulmuş hali, kadar ifadesini kullanıyoruz ya.
Ne kadar?
Evet. Kadar kelimesi Türkçe'de aslında kader kelimenin bozulmuş hali olarak yansımış.
Hı hı.
Yani ne kadarlık bir şey istiyorsun? Orada bir ölçü istiyoruz. Misal diyorum İstanbul-Ankara arası ne kadardır? Kilometre olarak mesela.
Hı.
Ondan sonra işte diyelim mesela şunun ağırlığı ne kadardır mesela. Orada da hepsi yani sayı, hesap, ondan sonra plan, program, şu ev ne kadar olsun mesela. Şu arsanın büyüklüğü ne kadardır gibi. Bütün bunların hepsinin e, kader olarak yansıdığını müşahede ediyoruz. İşte bu kelimenin bu lügat manasından çıkış yaparak, lügat manasından çıkış yaparak kadere ıstılah olarak şöyle bir tarif getiriliyor. Yani önce bir lügat manası şudur. Peki ıstılah manası ne?
Yani ıslah manası dindeki kader anlayışı nedir?
Karşılığı. Evet, karşılığı nedir yani?
Evet, karşılığı nedir?
Yani din dinde kader deyince ne anlıyoruz? Evet, dini olsun, din, dinsiz olsun diyelim mesela. Arapça bilen birisine kader dediğimiz vakit ilk söylediğimiz lügat manalarını bize sıralar. Peki din bu kaderle neyi ifade etmek istiyor? Bu ıstılah manası nedir?
Hı, evet.
Kader Allah'ın plan ve program olarak takdir ve hükmettiği her şeydir. Allah'ın plan ve program olarak takdir, plan ve program olarak ve hükmettiği, o takdir ettiği şey de hükmettiği ne varsa hepsi kaderin içerisine dahildir.
Yani ezelden ebede kadar cereyan edecek ne olay varsa Allah'ın ezeli ilmiyle bunu bilip ezelde takdir etmesine kader diyebilir miyiz?
Evet. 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 Kader diyoruz.
Evet.
Evet, Allah razı olsun. Şimdi kaderin bu şeyine baktığımız vakit biraz isterseniz bir açalım. Yani kainattaki yansımalarını görelim. En küçük bir atomdan, hatta Arapçada zerre olarak tabir edilen ondan da daha küçük atom altı parçacıkları diyeceğimiz ne varsa, bütün bunlardan en büyük sistemlere kadar, hatta kürsüye, hatta arşa kadar, ne varsa levh-i mahfuza kadar yaratılan her şey Cenab-ı Hakk'ın ezeli ilminde planlanmış, programlanmıştır.
Bütün keyfiyetiyle,
Bütün keyfiyetiyle, bütün özellikleriyle. Mesela gözümüzün, gözümüzün neyi görüp neyi göremeyeceği, vücudumuzun hangi tarafına konulacağı, nasıl bir görünüşe sahip olacağı, bütün bunların hepsi hesaptır.
kuvveden fiile,
Bütün bunların hepsi plandır, programdır. Gözümüz böyle olduğu gibi kaşımız için de aynı şeyi söylüyoruz. Saçımız için de aynı şeyi söylüyoruz. Burada saçın yetişmemesi, burada saçın yetişmesi gibi bütün şeylere varana kadar vücudumuzda cereyan eden ve plan ve programı gerektiren ne varsa hepsi Allah'ın ezeli ilminde planlanmış, programlanmış, kelime itibariyle de takdir edilmiş olarak karşımıza çıkıyor. Dünyanın büyüklüğü, güneşin büyüklüğü, dünya ile güneşin birbirinden uzaklığı, suyun özellikleri, suyun kaldırma kuvveti, yerin çekim kuvveti, dağların şu halde olması, hayvanların şu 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 özellikte olması artık aklına gelebilecek ve gelemeyecek. Gözümüzle gördüğümüz ve aklımızla anladığımız ve anlayamadığımız.
benim hayatım boyunca alacağım nefes, e, kalbimin pompalayacağı kan miktarı, vücudumda yaratılan, ölen alyuvar sayısına varıncaya kadar, güneşlere, galaksilere, gezegenlere, nebulalara kadar her şey Cenab-ı Hakk'ın ezelde yazdığı kader plan ve programını icra ediyor diyebiliriz, değil mi?
Mesela. Her şey. Evet. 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 Aynen öyle. Allah razı olsun.
Yani bir böyle, bir de kendi irademizle yaptığımız fiiller de kaderde yazılmış, değil mi?
Evet. Evet. Aslında zaten tartışmalı konu olan kaderle alakalı mesele o.
Onu biz zaten bu müzakerede derinlemesine inceleyeceğiz herhalde.
Evet. İnşallah.
Sizin de yardımınızla inşallah.
Allah razı olsun. Şimdi Halil abi enteresandır. Yani aslında mümin olsun, kafir olsun. Her insan aslında kadere iman ediyor. Ama ben Allah'ın koyduğu bu altı iman şartından birisi olan kadere iman ediyorum demiyorsa da aslında iman ediyor. Şuna iman ediyor. Kainatta muazzam bir nizam var.
Muazzam bir denge var. Baş döndürücü hadiseler var ve bunlar hepsi hesaplara dayanıyor. Yani en ufak bir hesapsız iş yoktur. Bunu herkes vicdanen tasdik ediyor mu?
Evet.
İşte herkes kadere o noktada iman ediyor.
Doğru.
Bizim aslında kaderle alakalı olan problemli sorularımız, az önce buyurduğunuz gibi insanın kaderinin yazılması ve iradesinin karışıp karışmadığı meselelerle alakalıdır. Onlar da zaten elhamdülillah üstadımız çok güzel bir şekilde izah etmiş. Onlar da inşallah izah etmeye çalışacağız.
Evet.